Merhaba arkadaşlar, Nilay kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere İngilizce öğreteceğim. Ve burada benim eşyalarım var. İki tane sözlüğüm var. Biri resimsiz, resimsiz de sadece gördüğünüz gibi kelimeler var şöyle. Burada da resimli sözlüğüm var İngilizce. Gördüğünüz gibi burada da resimler ve kelimeleri var. Ve burada da resimli İngilizce kitabım var. Ben bu malzemelerden faydalanarak kendime İngilizce çalışma bir metodu hazırladım. Geliştirdim bir de. Ve burada bir tane diyaloğum var. Ay, bunun İngilizcesi burada yazıyor. Neden İngilizcesini buraya yazdım? Bu çünkü Türkçe bir diyalog. İyi seyirler. Bir de arkadaşlar elinizde böyle bir kağıt olsun. Takıldığınız yerlerde kağıttan bakabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Hello, my name is Nilay. Eight years old. I am student three classroom. I am going. What is your name? Ben burada arkadaşımın adını sordum arkadaşlar. Benim arkadaşımın adı da Melek. Siz de kendi arkadaşınızın adını yazabilirsiniz. My name is Melek. Melek. Nice to meet you. Let's ha let's have lunch together. Yes. Let's go then. Bon appetit. Circle after together. Are going. Good lesson. I am going to my class. Evet arkadaşlar, ben diyaloğumu bitirdim. Sizler de evde böyle çalışın. Bir de sizlere ben İngilizceden birkaç şey söyleyeceğim. Gelin şimdi sizlere bunu anlatayım.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C's. Next time won't you sing with me? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
Başlayayım. Red, kırmızı. Blue, mavi. Yellow, sarı. Green, yeşil. White, beyaz. Black, ak siyah. Brown, kahverengi. Purple, mor. Şimdi sizlere birkaçını söyledim buradan. Grey de şey demek. Neydi? Gr- Unuttum arkadaşlar. Unutabiliriz. Daha yeni öğreniyoruz. Değil mi?
Grey, gri demek.
Evet. Gri, gri demek.
Pen, pencere neydi Nilay Hanım?
Windows.
Kapı,
Door.
ev,
Evi.
house, okul,
Ah evet, house. School.
sınıf,
Classroom.
öğrenci,
Öğrenci.
student.
Student, evet. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bunun gibi birçok daha video gelecek ve İngilizce öğreneceksiniz siz de.